Aziz Yıldırım'ın bu konuşmasında evet tehdit içerikli sözlerini, sözler söylediğini görüyorum, duyuyorum, kabul ediyorum. Fakat bütün basını bunun içine koymamak lazım. Yani bütün basın mensuplarını tehdit etti diyemeyiz. Basında kendisine ağır hakaret ettiğini inandığı. İşte bir tanesi bizim arkadaşımız, kardeşimiz. Birkaç kişi daha var. İşte ismini verdi Temin Ahmet Hoca.
Verme verme.
E, ben vermeyeyim ama söylediği, kimleri tehdit ettiği çok açık ortadadır. Dolayısıyla basın mensuplarının bütün Türkiye'deki spor basınını tehdit ettiği söylenemez. Bir de ben iyi niyetli davranıyorum kulübüm.
Senin yarınki Konya maçından umudun var mı? Yok demiştin değil mi?
Ben yok, oraya geleceğiz. Benim derdim o zaten.
Ha.
Ben takımla ilgilenirim.
Ha.
Ben böyle ben böyle işlerle uğraşmam.
Zaten mesele o. Mesele onu ört.
Ben Fenerbahçe onuncu ben onun derdindeyim.
Ha.
Ben onun hesabını soracağım.
Ha.
Bir de şunu söyleyeyim. Herkesi tehdit etmemiştir. Evet, kızdığı bir tanesi de bizim kardeş, arkadaşımız odur. Birkaç basın mensubunu da tehdit etmiştir. Hukuk dışında demiştir. Fakat sokağa çıkamazlar lafını tehdit olarak almıyorum ben. İyi niyetli bakmak istiyorum kulübümün başkanına. <laughs> Ben şöyle alıyorum. Hani derler ya, senin hakkında öyle şeyler söylerim ki Ertem, sokağa çıkamazsın. Hani yüzün olmaz anlamında olduğunu düşünüyorum. Yoksa bir insanı sokağa çıkartmamak ne demek yani? Ben başkanın öyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Burada kaba kuvvet ve tehdit görmüyorum. Ama hukuk dışı yollarla da uğraşacağım demesi, evet o bir tehdittir, suçtur ve onu muhatapları cevaplandırsın.
Suç.
Ben kendi üstüme hiçbir tehdit falan almıyorum şahsen.
Ama tehdit ve suç kabul edilemez.
Ya, şimdi evet. Hayır, bütün basın mensuplarını tehdit etmemiştir.
Biz
Çok çok isim isim de bellidir.
Tehdit suçtur, neyse boş ver.
Evet. Benim gibi gerçek Fenerbahçelilerin gündem dışına çıkmasını istemiyorum. Ben ve benim gibi gerçek düşünen Fenerbahçelilerin gündemi puan cetvelidir.
Güzel, bravo.
Ben yedinci hafta Başakşehir Spor'dan neden on bir puan gerideyim kardeşim? Neden? Neden? Neden ben gidiyorum Manchester'da otuz dakikada dört tane yiyorum? He? Ben gerçek gündem budur Fenerbahçeliler için. Budur, budur. Bu takımın hali ne olacak? Fenerbahçeliler şeylerle uğraşmıyor. Kim, burada kim içki içiyor, kim içki içmiyor. Kim evinin önünde vurulmuş, vuranları söylememiş. Gerçek Fenerbahçelilerin hiç umurunda değil. Kim kimi nerede vurmuşsa vurmuş, bize ne kardeşim? Kim nerede içki içmişse içmiş, bizi hiç ilgilendirmez. Biz Fenerbahçelileri ilgilendiren şey budur. Ben neden onuncuyum? Neden yedinci hafta ligden koptum? Bunun unutturulmasına müsaade etmeyeceğim. Bu gündemi kimse değiştiremeyecek. Fenerbahçe'nin bugünkü başarısızlığı her zaman konuşulacak. Böyle başka mevzuları ben sevmem. Fenerbahçe neden onuncu? Fenerbahçe lider olsun. Başakşehir'in yerinde bugün Fenerbahçe olsun. Seninle birlikte bak ben herkese dikiliyor muyum, dikilmiyor muyum? Fenerbahçe onuncu.
Yok kim nereden içkiyi götürmüş, kim kimi evinin önünde vurmuş söylememiş. Benim gündemim değil. Gerçek ve yüreği yanan Fenerbahçelilerin hiç gündemi değil. Bizim gündemimiz Fenerbahçe'nin bugünkü hali, ligdeki durumu ne olacak?
Evet.
Ne olacak bu rezil futbolcuların hali? İyi çocuklarmış, kaliteli çocuklarmış futbolcular. Yanılıyorsun, orada da yanılıyorsun. İyi futbolcular falan değil senin futbolcuların. Kötü futbolcular. Hem kötü futbolcular hem kötü karakterleri var. Hiç Fenerbahçelilere falan
Yok, karakter,
Advokat da
benzemiyorlar.
karakterlerine
iyiymiş.
Futbolcu
Abdülkerim abi bir saniye
Advokat.
karakterleri. Bir dakika dur.
Rasim.
Bir dakika dur.
Abdülkerim abi karakter demeyelim.
Futbolcu karakterleri. Futbolcu, futbolculuk karakterleri iyi
Advokat.
Heh, öyle diyelim, evet.
değil. E o tabii ben onu söylerim.
Evet.
Başka bir şey söyle.
Başka türlü anlayabilirler.
Hayır hayır.
Başka türlü anlayabilirler.
Hayır. Bu, bu futbolcular hem kaliteli futbolcu değiller hem Fenerbahçe formasını yakışacak karakterleri yok. Yani bunlar bu, bu kadar.
Abdülkerim abi bu konuyla ilgili yine Sayın Aziz Yıldırım'ın açıklamaları var. Birazdan ona gelelim istersen.
Ee, onun için.